Köfteler hazır. Mis gibi oldu mis.
Hayır şunları da şöyle yaklaştırın yaklaştırın. Öyle uzak uzak birbirimize oturmayalım lütfen.
Dur ben koyayım.
Tamam dur ben hallederim.
Şunu çekeyim.
Geç sen.
Ha, şunu da al.
Evet. İkişer tane yeriz diye düşünüyorum.
Evet. Sağ ol canımın içi.
Sen 3 tane yersin değil mi Murat'cığım?
Vallahi yerim. 3 tane yerim.
Şu domateslerden de yiyin.
Ha, tamam.
Domatesler de güzel oldu ha.
Oo.
Patlıcan da olaydı da unutmuşuz. Ha.
Tuğrul. Anlat, yok mu yeni bir şeyler?
Düşünüyordum biraz ben de. Bazı yeni kararlar aldım. Arazi bakıyorum İstanbul'da.
Ha, İstanbul'a mı yerleşeceksiniz?
Aa.
Öncelikle mandırayı taşımayı düşünüyorum. Beni de Tekirdağ'a bağlayan pek bir şey kalmadı zaten.
İstanbul'da var yani.
Var tabii.
Sevkiyat da hızlanır böylece.
Yani açıkçası bir iki atılım yapmam lazım artık. Yani benim de bir izim kalsın istiyorum.
Abi ya işine karışmak gibi olmasın da. Şimdi böyle bir değişiklik yapacaksan ya ben şahsen bunu herkesin duyması gerektiğini düşünüyorum.
Tamam, yaparız bir lansman.
Tabii lansman da yapılır da ben daha böyle hani eğer bir değişiklik yapılacaksa bunun kökten bir değişim olduğunu herkesin iyice anlaması gerektiğini düşünüyorum.
Tamam, biraz bunu örneklesene.
Hani şimdi darılma ama o logo bence biraz demode ya. Eski.
Niye darılayım canım, dedem zamanında yaptırmış.
Ya böyle daha modern bir şey, daha böyle tarz bir şey, daha günümüz bir şey olabilir diye düşünüyorum ben şahsen kendi fikrim.
Aman da benim zeki kızım. Ama iyi ki ben doğurmamışım seni. Aa, aa.
Ne alakası var ki? <laughs>
Saçmalama, haksızlık etme kendine. Peki, yani ajansa söyleyelim, çalışsınlar bunun üstüne bakalım sonra.
Tabii. Tabii ajans çalışır. Da ben mesela... Şimdi yargılamayın, şey yapmayın ama benim bir fikrim var. Mesela böyle bir inek düşünün. Şarkı söylüyor. Punk giymiş, böyle marjinal, değişik. Böyle çizilmiş, böyle animasyon karakteri gibi. Mesela çocukların çok ilgisini çekebilir bu. Böyle şarkı söyleyerek kendinden geçmiş bir inek mesela.
Evet evet. Bak güzel fikir aslında. Bir de reklam kampanyası yaparsın.
Olabilir.
Yani şimdi böyle direkt gözümün önüne gelmedi bu ama... İmkansız diye bir şey yok, niye olmasın?
Hadi bakalım.
Ama şimdi ineği mineği boş verin. Ay güzel. Sen git gitarını getir. Bize güzel bir şeyler çal söyle. Hadi, hadi. Aa. Tam akşamı vallahi. Ha?
Ay yok bilmiyorum vallahi. Ya
Hadi, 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 hadi.
<laughs> Tamam tamam. Nazlanmıyorum çünkü bu gece çok mutluyum. Sabaha kadar şarkı söyleyeceğim.
Süper. Şarkı söyleyeceğiz sabaha kadar.
Aradı mı Veysel Efendi? Yok. Arar arar. Vazgeçmez o. Kaçırdı tabii koca serveti. Sabahlar olmaz artık ona. <sighs> Ya bir de gelip anlatıyor ya. Güya puan toplayacak. Ben seni dünür olarak alır mıyım be? Sen ancak Suzan'ın dünürü olursun. Herkes layığını buldu.
Nasılsın hayatım? Hoş bulduk.
Ha?
Bunu vereyim sana. Günaydın sevgili ablacığım. Nasılsın canım?
Günaydın.
Mua, mua.
Ay ay.
Nasılsın Hayriye Hanımcığım?
Teyzeciğim benim bir tanecik
Canım.
Günaydın.
kıymetli teyzem nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Hı?
Ay ablacığım nasıl özledim sizi. Hadi toplayın eşyalarınızı bize geçelim de dersin.
<laughs> Hadi oradan. Öğrendiniz tabii serveti kaybetmediğimizi. Onun için geldiniz değil mi? Hı?
Sahi mi ya? Öyle bir şey mi oldu?
Aa.
Anneciğim sen biliyor muydun bunu?
Hayır benim hiçbir şeyden haberim yok oğlum.
Ya,
Abla sen ciddi misin?
ciddiyim.
Ay nasıl sevindim anlatamam ya. Ah bak müjdeli haberin üzerine gelmişiz Fuat görüyor musun? Fatoş'cum bana bir kahve yapar mısın canım? Sohbete malzememiz bolmuş, haberimiz yokmuş.
Ya canım kuzenim Mineciğim nerede?
Aa, yukarıda, odalarındalar. Onu da mı tebrik edeceksiniz?
Ay yok yok, bizim bir işimiz var da aramızda. İzninizle.
Ay nasıl sevindim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
Kuzen ne haber ya? Oo, bu ne güzellik böyle.
Ay ne var Fuat, hadi kısa kes.
Hiçbir şey yok. Ben öyle takılırız diye geldim.
İşim var canım, tamam?
Ya kuzen ben de geleyim. Ha, bak film için yardımcı olursun bana, öyle anlaşmıştık.
Ay fikrimi değiştirdim.
Ya hayda kuzen söz verdin bana. Bak senaryo çok güzel gidiyor. Yardımın lazım.
Ay Fuat Allah aşkına işim gücüm var benim, hadi bırak.
Ya kuzen bak ben de geleyim. Sesimi soluğumu çıkarmam söz ver. Ya çantan gibi düşün beni ya. Çantan gibi düşün öyle. Yanında dururum. Sen nereye ben oraya.
Fuat'cığım işim gücüm var diyorum. Hadi çekil. Allah Allah.
Ya sen çok şüpheli davranmıyor musun ama Mineciğim ya? Oğlum Fuat. Dev büyük bir hikaye var burada. Koş buna yetiş.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.